Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa'da büyük bir kalabalığa seslendi. Paralel yapı ve muhalefetin on yedi Aralık'ta doğrudan çözüm sürecini hedef alarak hareket ettiklerini söyledi. Erdoğan dünyanın beşinci büyük sulama kanalı olan Suruç Tüneli'nin açılışına da katıldı.
Başbakan Erdoğan Şanlıurfa'da Topçu Meydanı'na hınca hınç dolduran kalabalığa seslendi.
Önemli sorun neydi?
Gündeminde çözüm süreci, hedefinde paralel yapı vardı.
Biz bu sorunu çözmek için, kanı durdurmak için, annelerin gözyaşını dindirmek için samimi mücadele verirken önce Oslo sürecini sabote ettiler. Arkasından MİT müsteşarımızı tutuklamak, onu devre dışı bırakmak istediler. Arkasından Paris'te bir takım suikastlar yaptılar. Süreci bozmak istediler. İşte en son on yedi Aralık darbe girişimiyle, yirmi beş Aralık darbe girişimiyle birçok hedefin yanında çözüm sürecine saldırdılar. Kim yaptı bunu? Pensilvanya'daki bir zat. Onun buradaki maşaları, onun buradaki yandaşları. Bu Pensilvanya'daki zat, bakın dikkatinizi çekiyorum. Şu ifademe dikkat edin. Kürt olduğu için Said Nursi'den uzak kaldığını bizzat kendisi ifade etmiş bir zattır. İşte bu ırkçılık, bu düşmanlık bugün de aynen devam ediyor. Şu anda da bu Pensilvanya'daki zat terör meselesinin çözümünü engellemek, kardeşliğin, huzurun, birliğin önüne geçmek için ihanet derecesinde hücumlar yapıyor. Bunu da tek başına değil, C H P'yi kullanarak, M H P'yi kullanarak yapıyor. Pensilvanya bu C H P'yi, bu M H P'yi çok kötü aldattı. Çok kötü bir tuzağa düşürdü. Ne dedi biliyor musunuz? on yedi Aralık'ta hükümeti düşüreceğiz. Elimizde çok önemli dosyalar var dedi. Emniyet bizim elimizde. Yargı bizim elimizde dedi. Elimizde ses kayıtları var dedi. Onlar işe yaramazsa elimizde montajlar var dedi. Dublajlar var dedi. C H P ve M H P'nin genel başkanları bunlara inandılar. Böyle bir darbe girişiminde payanda olarak yer aldılar. İşte şimdi ortalıkta kala kaldılar. Ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Üç kafadar, üç şaşkın ördeğe döndüler.
Erdoğan Said Nursi'yi de andı. Onun izinde olduğunu söyleyenlerin ihanet içinde olduğunu söyledi.
Bir koridor arkadaşlar. C H P ile kol kola olan bu Pensilvanya'daki zat istismarını yapıyor.
Ben diyor Bediüzzaman'ın, zaten Bediüzzaman ifadesini de ağzına almaz. Son zamanlarda Pir-i Mugan diye bir ifade kullanmaya başladı. Şimdi Said Nursi'ye zulmeden C H P ile el ele kol kola dolaşıyor.
Muhalefetin iftira ve şantajla siyaset yaptığını söyleyen Erdoğan, siyaset meydanda yapılır dedi.
otuz Mart'ta göreceksiniz. Bu millet korsan siyasete çok anlamlı bir cevap verecek. Bu Pensilvanya artık son kirli numaralarını, son tarihlerini, son montajlarını piyasaya sürmeye başladı.
Erdoğan son zamanlarda ortaya çıkan ablalardan bahsetti.
Değerli kardeşlerim, fakat şu anda televizyon artık son kirli
Kapı kapı gezip AK Parti'ye oy vermeyin çağrısı yaptıklarını söyledi.
ve diyorlar ki sakın ha AK Parti'ye vermeyin, kime verirseniz verin. Ya sizin bu imamınız, sizin bu imamınız on sene önce, on bir sene önce ne diyordu? O zaman AK Parti'ye oy verir mi diyordu? Ese eğer o zaman AK Parti'ye oy verin diyorsa ya o zaman yanlış yaptı ya sizin bu imamınız şimdi yanlış yapıyor. AK Parti aynı yerde duruyor. Bu ülkeye hizmet vermeye devam ediyor. Demek ki sizin hocanızın da akşam bir başka, sabah bir başka. Anlaşılan korku dağları sardı. Sandığın rengi belli oldu. Bu paraleller korkmaya başladı. İş yerlerinde işçilerini AK Parti'ye oy vermeyin diye ikna ediyorlar. Adeta yirmi sekiz Şubat'taki gibi ikna odalarını kurdular. İkna odaları. İş yerlerinde, okullarda, yurtlarda, dershanelerde kızları, erkekleri ikna odalarında ikna etmeye çalışıyorlar. İkna olmazlarsa atıyorlar. Şimdi ben buradan üniversiteli gençlerimize sesleniyorum. Bunların yurtlarında, evlerinde kalanlara sesleniyorum. Bütün Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarında boşluklar testi, te, e, şu anda tespit edildi. Sizleri oraya alabiliriz. Eğer kredi yurtlarda yer yoksa sizi otellerde ağırlayacağız. Çünkü bunların zulmüne sizi asla muhatap etmeyeceğiz.
Meydanda zaman zaman izdiham tehlikesi yaşandı.
Buraya yaptığımız yatırım ne biliyor musun?
Erdoğan kalabalığı sık sık uyardı.
Tablet bilgisayar farkımız bu.
Emniyet mensuplarına da tepki gösterdi.
Ya polis arkadaşlar, Allah aşkına siz burada durup da ne iş yapıyorsunuz? Açın şu arayı. Yardımcı olun. Evet, emniyet müdürü. Sen ne iş yapıyorsun?
Yardımcı olsana şuraya.
Erdoğan mitingin ardından dünyanın beşinci, Türkiye'nin en büyüğü olan Suruç Tüneli'nin açılışını gerçekleştirdi. Açılışta yaptığı konuşmada ilçeye girişinde yaşanan bir olayı anlattı.
Şimdi Suruç'a girdim. Buraya gelirken baktım ki Başbakanlık otobüsüne bir yumurta atıldı. Zannediyorlar ki Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına yumurta atarsak siner. Biz kefenle bu yola çıktık. Kefenle bu yola çıktık. Ve biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi